Merhaba Ultrafenciler, dokuzuncu denememizin video çözümüyle gene birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden sorularımızın çözümlerine başlayalım. Fen bilimleri öğretmeni bazı hayvanlara ait görselleri bir poster üzerinde numaralandırarak sınıfa getiriyor. Öğrencilerinden bu posterde yer alan hayvanları omurgalılar, omurgasızlar ve memeliler olmak üzere sınıflandırmalarını ve bunu grafikle göstermelerini istiyor. Buna göre aşağıda verilen grafiklerden hangisi doğru bir sınıflandırma içermektedir diye bana soruyor. Şimdi başlayalım. Yılan omurgalı bir canlı. Hayır, burada şunu da belirteyim. Şimdi memeli diyoruz ama memeliler aynı zamanda omurgalı canlılardır. Dolayısıyla burada mutlaka mutlaka zaten omurgalı canlıların memelilerden daha büyük olması gerekiyor. Olabilir. İlk bir ona bakayım. Olabilir. Bak şu olamaz zaten. Olabilir. Şimdi tek tek bunları bir sınıflandıralım. Şimdi yılan memeli bir canlı değil, omurgalı diyeceğiz o yüzden buna. Hemen şuraya omurgalı yazdım. Fare memeli. M harfi yazayım hadi kısa olsun. Buradaki böcek omurgasız. Omurgasızları da çarpıyla gösterelim. Kirpi memeli. Ee, burada çekirge vermiş. Omurgasız çarpı diyorduk. Balina memeli. Kelebek omurgasız. Yarasa memeli. Burada bize örümceğe vermiş omurgasız. Şimdi baktığımızda bir, iki, üç, dört tane memeli var. bir, iki, üç, dört tane omurgasız var. Şimdi bakın burada memeli olmayan bir omurgalı daha vardı. O zaman toplamda beş tane de omurgalı canlı oldu. O zaman hemen kontrol edelim. Omurgasızlarla memelilerin eşit olması gerekiyor. Tamam. Omurgalılar da daha fazla. Evet, demek ki cevabımız A şıkkı. elli Newton'luk cisim bir dinamometreyi iki bölme çekmiş. Dinamometre on eşit bölme olduğuna göre en fazla kaç Newton'luk kuvveti ölçebilir diyor. Şimdi elli Newton'u koyduğumda iki bölme çıkıyorsa o zaman elli ikiye böldüm. Nedir sonucum benim? yirmi beştir. Demek ki bir bölmeyi hareket ettiren yirmi beş Newton'luk bir kuvvet. E bunda on tane bölme varsa demek ki bunun ölçebileceği en büyük değer iki yüz elli Newton'dur.
Ülkemizdeki bazı canlıların sayıları ile ilgili bilim insanları bize bilgiler vermiş. Bu bilgilere göre ülkemizdeki Asya fili, kızıl şahin ve kelaynak kuşunun sayıları aşağı pardon arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Ülkemizde Asya filinin soyu tükenmiş, yani bundan sıfır, hiç yok. Ülkemizde kızıl şahin sayısı azalıyormuş. Tamam. Ülkemizde kelaynak kuşlarının soyu tükenmek üzere. Bak, tükenmek üzere dediğine göre demek ki daha az. O zaman burada kızıl şahinlerden en fazla olması gerekiyor. Kelaynak kuşlarından sonra Asya fili tükendiği için sıfır. Yani A şıkkındaki gibi olabilir. Güneş ve dünyanın büyüklüklerini günlük yaşamda kullandığımız bazı maddelere benzettiğimizde güneşi basketbol topu olarak düşünürsek dünya sadece bir nohut tanesi olabilir. Buna göre güneş ve dünya ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisinin doğru olduğu bana soruluyor. Dünya güneşin çevresinde dolanan ve güneşten çok daha küçük bir uydudur. Şu uyduya kadar her şey doğru. Uydu değil, gezegen. Götür. Güneş uzaydaki en büyük gök cismidir. Hayır, bakın güneşimiz bizim orta büyüklükte bir yıldız. Yani ondan çok daha büyük olan yıldızlar var. Götür. Güneşin içine çok sayıda dünya sığabilir. Evet, güneşin içerisine çok fazla sayıda dünyayı sığdırabiliriz. Doğru cevabı bulduk. Çünkü biliyorsunuz ki çapı yüz dokuz katı. Güneş çevresine ısı ve ışık saçan bir gezegendir. Gezegen değil, yıldız. Aşağıdaki hızlı tren ve paraşütün şekli tasarlanırken hava direncinin göz önünde bulundurulduğu bize söyleniyor. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş bana. Hızlı tren hava direncini azaltacak şekilde tasarlanmıştır. Evet, burada aerodinamik bir tasarım var. Bunlar da sürtünme en aza indirilmek amaçlanır. Dolayısıyla bu ifade doğru. Paraşüt hava direncini arttıracak şekilde tasarlanmıştır. Evet, buradaki yüzey alanı paraşütün ne kadar fazla olursa o kadar fazla büyüklükte bir hava direnci etki eder. Bu da o paraşütle atlayan kişinin daha yavaş aşağıya inmesini sağlar. Hava direncinin büyüklüğü cisimlerin şekline göre farklılık gösterir. Zaten ikinci önermede bunu söylemiştik. Ne kadar büyük olursa o kadar çok hava direncinin etki edeceğini söyledik. Şekilde bir bölgenin on beş yıl önceki ve bugünkü durumu bize verilmiş. Bu yerleşim yeriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Fabrika arıtma tesisi kurulmuş. Hemen bakıyorum on beş yıl sonra bak her şey düzelmiş. Buradaki biyoçeşitlilik artmış. O zaman fabrika tesisi bu göle akıttığı zararlı maddeleri ne yapmış? Ortadan kaldırmış. Arıtma tesisi kurmuş olabilir. Evsel atıklar rastgele doğaya atılmamış. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Biyoçeşitlilik olumsuz etkilenmiştir diyor. Hayır. Aksine olumlu etkilenmiş. Bak buradaki canlı sayısı ilk duruma göre artmış. Yanlışı bulduk. Toprağın verimi artmıştır. Evet, biyoçeşitlilik arttığına göre toprak verimi bak artıyor.
Nusret laboratuvardaki merak ettiği A maddesini beherkası alarak ısıtmaya başlamıştır. Termometre yardımıyla maddenin sıcaklığını, kronometre yardımıyla geçen süreyi ölçmüştür. Deneyde gözlemlediği X ve Y olaylarını ve ölçüm sonuçlarını şekildeki gibi tabloya işlemiş. Buna göre tabloda gerçekleşen X ve Y olayları ve A maddesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi burada baktığımızda X olayında dikkat ederseniz sıcaklık sabit kalmış. Şimdi başlangıçta bu katıydı demek ki. Çünkü nereden anladım ben? İki kere sıcaklık sabit kalıyor. O zaman burası bunun erime noktası. Burası da bunun kaynama noktası. Tamam, bakalım. Dondurmanın sıcakta erimesi X olayına örnektir diyor. Şimdi dondurmanın eriyebilmesi için erime noktasına ulaşması gerekiyor. Dolayısıyla bir erime olayı var. Doğru. Elimize kolonya döktüğümüzde elimizin serinlemesi Y olayına örnektir. Burada kaynama noktası olduğunu belirtmiştik. Burada da buharlaşma en hızlı gerçekleşiyor. Dolayısıyla buradaki kolonyadaki durumda buharlaşma. A maddesinin donma noktası otuz santigrat derecedir diyor. Hemen bir kontrol edelim. otuz santigrat derece bunun erime noktası demiştik. E, aynı zamanda bu erime noktası o maddenin donma sıcaklığıdır. Bu da doğru. A maddesi başlangıçta sıvı haldedir. Hayır. Başlangıçta bunun katı halde olduğunu söyledik. Nereden anladım? Çünkü bu iki kere hal değiştirmiş. Sıcaklığı iki kere sabit kalmış. O zaman başlangıçta katı olması gerekiyor. Yanlışı bulduk. Fen bilimleri öğretmeni laboratuvarda görselde verilen devreyi kuruyormuş. Öğrencilerden bu devrenin kapalı olacak şekilde halini gözlemledikten sonra çizmelerini ve devre elemanlarını çizimlerinde göstermelerini istiyor. Buna göre aşağıda verilen devre çizimleri ve elemanların doğru gösterilmiş hali hangi seçenekte verilmiştir diye bana soruyor. Bakın altını çizdiği yerde devrenin kapalı olduğunu vurguluyor. Yani buradaki anahtarın kapalı olması gerekiyor. Bakalım. Anahtar yanlış vermiş. Yanlış vermiş. Pil doğru. Ampul doğru. Bak anahtar da kapalı. Evet, demek ki bizim cevabımız C şıkkı. Duru öğretmen tabletiyle yaptığı araştırmada elde ettiği ifadeleri görselde bize vermişler. Buna göre Duru öğretmenin arama motoruna yazdığı ifade aşağıdakilerden hangisidir? Afet planı yapılmalı. Ağır büyük eşyalar duvara sabitlenmeli. Demek ki deprem olacak. Mevcut binaların dayanıklılığı arttırılmalı. Binadan bahsediyor. Deprem kuvvetlendi. Sigorta sistemine dahil olunmalı. Yani D A S K zorunlu deprem sigortası. Dolayısıyla depremlerden korunma yolları. Yukarıda elektrik devrelerini oluşturan Ali ampul parlaklığı ile ilgili olarak deneyler yapmaktaymış. Ali birinci devredeki ampulün daha parlak yandığını gözlemlemiş. Şimdi birinci devredeki ampul neden daha parlak yanar? Baktığımızda pil sayısı daha fazla. Demek ki pil arttıkça ampul parlaklığı artıyormuş. Bakalım.
Yaptığı deneylerde parlaklığı etkileyen faktör pil sayısıdır. Evet, birbirinden farklı olan şey bağımsız değişkenindir. Burada da bu parlaklığı etkileyen şey pil sayısı. Bu doğru. Yaptığı deneylerde parlaklığı etkileyen faktör ampul sayısı. Hayır, ampuller aynı sayıda. Götür. Yaptığı deneyin bağımlı değişkeni ampul parlaklığıdır. Evet, sen pil sayısını değiştirdiğinde bundan ne etkileniyor? O etkilenen şey senin bağımlı değişkenindir. O da ampul parlaklığı. Yukarıda düzgün yansımaya ait görsel bize verilmiş. Buna göre sadece verilen görselden yararlanılarak hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Hemen bakayım. Gelen ışın normal ve yansıyan ışın aynı düzlemde, doğru. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Gelme açısı ve yansıma açısı. Bakın şurada birbirine eşit olduğu bana verilmiş. Doğru. Dağınık yansımada gelme açısı yansıma açısına eşit değildir diyor. Bakın dağınık yansımada da gelme açısı yansıma açısına eşittir. Ancak e, bu zaten bu görsel üzerinde çıkartılabilecek bir şey değil. Burada çünkü dağınık yansıma örneği bize verilmemiş. Düzgün yansıma örneği verilmiş. Emre bir mumun önüne üç kağıt ruloyu aşağıdaki gibi koyuyor. Emre'nin mum ışığını görebilmesi ile ilgili aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır diye bana soruyor. Hemen bir bakalım. Emre mum ışığını göremez çünkü ışık doğrusal yollarla yayılır diyor. Hayır, şu durumda Emre mum ışığını zaten görebilir. Işık ışınlarının doğrusal yayıldığını biliyoruz ama burada göremez dediği için götür. Emre gözünü ikinci rulo hizasına getirirse mum ışığını göremez ama o görebilir demiş, götür. Birinci ve üçüncü ruloları ikinci rulo hizasına getirip üçüncü rulodan bakarsa, yani yukarıdan bakacak, gene göremez. Gitti. İkinci ruloyu birinci ve üçüncü rulo hizasına getirip aynı doğrultuda yaparsa Emre mum ışığını görebilir diyor. Doğru. Evet. D şıkkı doğru. Ay ile ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Gezegendir diyor. Hayır, ay bir uydu. Gezegen değil, götür. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Evet. Bu sayede yansıttığı o ışık miktarının değişimine bağlı olarak biz ayın evrelerini gözlemliyoruz. Atmosferinde hava olayları görülmez. Evet, çok ince bir atmosferi var ve hava olaylarına imkan sağlamıyor bu. Aşağıda verilen grafiklerden hangisi birbirinden farklı sıcaklıkta olan P ve R sıvılarının karıştırılması sonucunda zamana bağlı sıcaklık değişimine ait olabilir diyor. Şimdi buradaki P ve R sıvıları birbirinden farklı sıcaklıktaysa ne olacak? Bir tanesi ısı verecek, diğeri ısı alacak. Yani bir tanesinin sıcaklığı azalırken diğerinin sıcaklığının artması gerekiyor ve denge sıcaklığına ulaştığında sabitlenecek. Bunu bana veren grafik B şıkkı.
Ersin öğretmen sınıfta yaptığı saf X sıvısının ısıtılması deneyiyle elde ettiği ölçümlerle aşağıdaki sıcaklık zaman grafiğini çizmiş. Verilenlere göre deneyde kullanılan sıvının kaynama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Hemen grafikte şuna bakacaksın. Sıcaklık nerede sabit kalmış? Sabit kaldığı yer senin kaynama noktan. Hemen kontrol ediyorum, sıcaklık şurada kırk derecede sabit kalmış. Ayşe ve Fatma top, portakal ve kiraz tanelerini kullanarak ayın evrelerini göstermek istiyormuş. Ayşe ve Fatma'nın yaptığı modelde ayın hangi evrelerini göstermek istemektedir diye bana soruyor. Şimdi bakalım. Şurada şu güneş, bu dünya, bu ay. Bakın şu araya girdiğinde yeni ay olacak. O zaman yeni aydan bir önceki evre son dördündür. Bu tarafa bakalım. Bak direkt arada bana vermiş. O zaman buradaki modelde de yeni ay evresi. Bu da A şıkkı. Zeynep kalorifer peteğinin önünde unuttuğu voleybol topunun büyüklüğünün arttığını gözlemlemiş. Bu gözlemle ilgili olarak verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Top ısı aldığı için genleşmiş, hacmi artmış, doğru. Top ısı verdiği için hayır, ısı vermiyor, alıyor. Genleşme olayıdır, doğru. O zaman cevabımız bir ve üç. Yukarıdaki şekillerde ışık kaynakları, opak cisimler ve perdelerden oluşan düzenekler bize verilmiş. Şekillerdeki düzeneklerden iki tanesi seçilip opak cisimlerin yerine aynı boylardaki karagöz ve hacivat modelleri koyulmuş. Oluşan gölgeler aşağıda bize verilmiş. Buna göre Karagöz ve Hacivat için hangi seçenekteki düzenekler seçilmiş olamaz diyor. Bakın bunlar normalde aynı boydaymış. O zaman aynı boydaysa eşit uzaklıkta bunların gölge boylarının da aynı olması gerekiyor. Ama dikkat ederseniz Hacivat'ın gölge boyu daha fazla. O zaman burada baktığımızda ışık kaynağı ile opak cisim arasındaki mesafeyi değiştirmişler. Demek ki Hacivat ışık kaynağına daha yakın ki gölge boyu daha büyük olmuş. O zaman şu ışık kaynağına yakın, bu uzak olacak. Kontrol edelim. Şekil birde on santim vermiş. Şekil ikide beş santim. Bak daha yakın. Bu olabilir. Şekil üç demiş yirmi santim. Şekil iki beş santim daha yakın olabilir. Çünkü yakındaysa gölge boyu daha büyük. Şekil üç yirmi santim. Şekil bir on santim. Bak şekil bir daha yakın olabilir. Şekil bir on santim. Şekil iki pardon şekil üç yirmi santim diyor. Hayır bak daha uzakta. Daha uzakta olduğu için gölge boyu daha küçük olur. Yani Hacivat daha küçük olur. O zaman bu sağlamıyor.
Çevre ile insanlar arasındaki ilişki bazen çevre sorunlarının yaşanmasına neden olmaktadır. Plansız ve düzensiz kentleşme, kaynakların aşırı kullanılması, bilinçsiz kaynak tüketimi gibi nedenler doğal çevrenin dengesini bozmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi gelecekte oluşabilecek çevre sorunlarının arasında bulunmaz diye bana soruyor. Temiz su bulma olasılığı daha düşük olacaktır. Doğru. Yeni hastalıklar türeyecek ve insanlar için tehdit oluşturacaktır. Evet, bakın biz bunu iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında yazmışız bu denemeyi. Biliyorsunuz ki iki bin on dokuzun aralığında, yani bu denemeden çok daha sonra Covid ortaya çıktı. Ee, dolayısıyla ilerleyen yıllarda daha da farklı hastalıklar türeyebilir. Yenilenebilir enerji çeşitleri artarak fosil yakıtların kullanımı azalacaktır diyor. Bakın bu bir çevre sorunu değil. Aksine çevre sorununu ortadan kaldıracak bir şey. Dolayısıyla cevabımız bu. Ama D'ye bakıp emin olayım. Küresel ısınma daha fazla doğal felaketlere neden olacaktır. Evet, e, eskiden ben bu kadar Türkiye'de işte fırtınanın olduğunu ya da bu kadar çok sel baskının olduğunu hatırlamıyorum. Bunların hepsi küresel ısınmanın tetiklediği olaylar. Hemen cevabımızı işaretleyip geçelim. Yukarıda yer alan kutucuklardaki ifade doğru ise D, yanlış ise Y oku seçilerek en alttaki çıkışlardan uygun olan çıkışa ulaşılmak isteniyor. Kaan ikincisine çıkmış, Ceylin üçüncüsüne çıkmış ve Begüm de dördüncüsüne çıkmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Peki soruları bir doğru cevaplayıp hangi çıkışa ulaşıyoruz bir test edelim. Sütün mayalanması gibi olaylarda rol aldıkları için tüm bakteriler yararlıdır diyor. Bak tüm bakteriler yararlı değil. Buraya geldim. Mikroskoplar görüntünün boyutunu küçültme özelliği gösterirler diyor. Hayır, aksine büyütürler. O zaman doğru çıkış Begüm olacak. Bakalım. Kaan ikinci kutucukta hatalı oku seçmiştir diyor. Kaan burada. O zaman şuraya bakayım. Mikroskobik canlılara örnek olarak şapkalı mantarlar verilebilir. Yanlış. Ama Kaan burada yanlışa gitmiş. Yanlış ifadesi burada doğru cevap. Dolayısıyla bak yanlışı seçmiyor burada. Doğruyu seçiyor. O zaman cevabımız A şıkkı. Ama istiyorsanız diğer şıkları da okuyup emin olalım. Ceylin sadece ikinci kutucukta hatalı oku seçmiştir diyor. Hemen kontrol edelim. Ceylin nerede? Burada. Buraya gitmesi gerekiyordu. Çünkü doğru çıkış burasıydı. O yanlış çıkış, çıkışı seçmiş. Dilim dönmedi. Doğru. Her iki kutucukta da hata yapmadan ilerleyen öğrenci Begüm'dür. Evet, doğru çıkış Begüm'dü. Öğrencilerin hepsi en az bir kutucukta hata yapmadan ilerlemişlerdir diyor. Evet, e, şimdi şuraya bakalım. Kaan burada yanlışa gitti ama burada doğruya gitti. Bak bir tane doğrusu var. Ceylin burada doğruya gitti ama burada yanlışa gitti. Evet, bunun da bir tane doğrusu var. Buraya bakıyoruz. Begüm ikisini de doğru yapmış. Yani hata yapmamış ikisinde de. O zaman bu ifade doğru.
Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denememizin çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.